Herkese selamlar kardeşlerim. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Erangel'ı tanıyacağız. Herkes e, videosunu çekmiştir ama bir de benim gözümden, bizim gözümüzden izleyin, görün. E, ilk olarak Prison'a atladık abi. Prison'da çok büyük değişiklik var. Ana bina olsun. Önceden school'a benziyordu. Yani bildiğin okuldu. Okul bahçesi gibi vesaireydi. Şu an birebir hapishane olmuş. Hepsini tek tek anlatacağım şimdi. Hangarlar olsun, ana bina olsun, loot alanı genişlemiş biraz. İnan var mı bu arada arkadaşlar?
Yok.
Yok abi.
Okey.
Yok abi.
Yani şöyle genel bir bakalım. Bak, bildiğin hapishane olmuş. Nöbetçi kulübeleri biraz daha gerçekçi olmuş. Bir tane ne otobüsü bu lan? Kilitlemişler burayı. Terk edilmiş hapishane ama efsane duruyor. Bak mesela üstteki sarı bina olsun. Bence gayet başarılı. Yani gerçek bir hapishane sonunda benzemiş abi. Efekt açısından. Onun dışında Tommy Gun var. Tommy Gun'a e, geçen sezon şeye gelmişti. Uzi'ye gelmişti. Red Dot vesaire bir şey ekleniyordu. Tommy Gun bulabilen var mı? Thompson.
Bulacağım abi şimdi.
Ona lazer ekleniyor. Bu el Tommy Gun'la oynayacağız abicim. Tommy Gun'la. Ha bir de bu arada şu sesi tanıtayım.
Tamamdır abi.
Hmm. Arkada bir bot sesi aldım. Şöyle bir şey var. Şu yeni ses olayı değişik bir şeyler var abi. Bunun sesi kapanıyor mu bilmiyorum. Görev, ekstra görev getirmişler. Neler veriyor?
Buldum abi.
Neyse ben de buldum.
Okey, bir ses daha var sağda. Böyle her görevi tamamladığında sesler geliyor. Bir bot daha aldım ses.
Neyse abi geldim sana.
Oğlum ne kadar çok görev oluyor bak. Bunun sesinin kapatmasının bir yöntemi vardır bence. Tommy Gun buldum buldum Mehmet.
Yok abi,
Olsun abi, ikinciye de geç.
Red dot atayım mı?
şey gibi büyük ihtimalle.
Lazer de attım.
Çadırdaki gibi.
Tamam. Hadi gidelim, çok durmayın. Scope takılmıyor değil mi? İyi. Bu el Tommy Gun oynayacağız.
Cızırtı geliyor mu hala?
Yok, cızırtı senden gelmiyor abicim.
Tamamdır.
Burada görevleri tamamladıktan sonra arkadaşlar şu şeyler... Aa, bu bildiğin etkinlik lan. Görevleri yapabileceğin yerleri gösteriyor. Map'i açınca sizde de gözüküyor mu?
Evet.
Ee, e, evet.
Hmm.
Ben de göstermiyor.
Ya bu da yeni etkinlik gibi. Şu gelen vesaire bir şeyler bir şeyler. Tamam, bunları ödülleri al diyebiliyor muyuz?
Onların yanına gidip abi çalıştırdığında sana fişek verebiliyor belki.
Aa bir dakika, ödülleri al diyorum, yapamıyorum ödülleri al. Niye oluyor?
Ee, yanına gidip çalıştırdığında sana malzeme veriyor.
Ne malzemesi veriyor?
S K S, M iki yüz altmış iki.
Oyun içi envanter mi?
Evet evet. Fişek olsun ya vesaire.
Tamam o zaman değişen bir de şey vardı. Aa, bu arada arkadaşlar yani H D'de görüntü bu.
I need a weapon.
H D görüntü bence gayet başarılı abi. Çimler falan çok gerçekçi olmuş. İçerik olarak güncellemeleri güzel. Arayüzü biraz beğenmedim. Çok böyle belki alışamadığımız için öyle olmuştur.
Karıştı.
Çok karışık gibime geldi. Önceden, önceki düzene alışmıştık hepimiz.
Evet.
Şu an çok karışık gibi geldi bana. Bir şu yeşil hangar nerede? Oo, buraya sarı ot eklemişler. Otları yükseltmişler biraz.
Marked a location.
Abi zaten böyle olması lazımdı baksana. Önceden buraya yatıyordun, küçücük sarı otlar vardı. Şimdi yatsam burada görünmeyeceksin. Gayet güzel olmuş. Hepimizin atlayıp da uğramadığı, uğradığı tek yerdir bence. Yani sürekli uğrarsınız buraya, bir loot atarsınız. Değişmiş, içini güzelleştirmişler.
Marked a location.
Hangardan daha çok kilise gibi bir şey olmuş.
Müze gibi bir şey abi.
Yo, yine hangar olmuş da uçak hangarı olmuş bu sefer. Bak uçağı tepeye dikmişler. Bu da gayet başarılı olmuş ama sanki o ne?
Bir de şunu da getirmişler.
Ha, Erangel'ın Erangel'ın şeyini yapmışlar.
Harita.
Ama şey ya, loot yeri azalmış gibi. Önceden daha çok loot çıkardı buradan. Bir de ortada küçük mavi konteynerlar falan vardı.
Evet abi.
Neyse.
Belki de o haritanın
Şurada bir botçuk var. Botçuğu vuralım. Abi Tommy Gun efsane olmuş bence. elli mermili bir canavar olmuş. Kalibresi yükselse biraz daha belki daha iyi olur ama
abi.
kalibresi yükselse bence biraz daha olur. Hadi gidelim gençler, hızlıca gelin.
Bir de burası da değişti abi.
Okey. Gençler şu görevleri bir verme. Siz oradaki buggy'i alın gelin. Şimdi bu yeni gelen etkinlik var bir tane, ondan da girmişken bahsedelim arkadaşlar. Büyük ihtimal görevleri yaptıkça şu harita üzerindeki artık üçgenimsi mi diyeyim, neye benziyorsa. Mesela pembede mi görev yaptık? Neyde yapmışız biz görevi? Tamam, bunu da yapmışız. Hazine uzmanında görev yapmışız. Pembeye bir gidelim abi. Ev, evler de değişmiş bu arada. Hepsi gayet güzel. Pembe şey ne? Bir bakalım. Şu mu? Aa, buna geleceğiz. Bir dakika. Dur.
Buna geldim. Ödül al. Hem.
Sen de yükle abi onları da. Sen alabilirsin.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they
Bunun için hiçbir şey var.
Bir ödül daha verecek mi?
are.
Yok. Ödül alındı diyor. Şu kutucuğu açtığımızda yapılan görevlerden arkadaşlar map üzerinde mesela atıyorum pembeden yaptığınız pembe işaretler çıkıyor. Onlara gidip e, görevi verdiğinizde size ödül verebiliyor. Kask olsun, yelek olsun. İşte bilmiyorum, drop silah veriyor mu hiç bilmiyorum ama benzeri şeyleri verebiliyor. Efektleri bir tık daha arttırayım.
Tokiler renklenmiş.
Tokilerde pek bir fark yok açıkçası.
Marked a location.
Sadece dışını boyamışlar. Başka bir şey yok. Görüntü kalitesi artmış.
Bir de şuraya kulübe koymuşlar abi.
School.
Marked a location.
Bak şu ortalığı.
Aa, School çok değişmiş. Bir dakika, içeride adam da var. Oo, buggy de var.
Aa, kaçıyor lan.
Başka adam var mı? Oğlum içinde adam varmış. Biz kör müydük, göremedik onu.
Evet abi, ben görmedim ki.
<laughs>
Adam kaçtı bir anda.
Şu A K M'yi alayım abi. A K M de dursun. Abi School bambaşka olmuş. Değişmiş. Komple boyamışlar. Badana yapmışlar School'a. Okey, bakalım.
Şu yan binası da değişmiş abi.
Böyle bir şey mi?
Marked a location.
Spor salonu. İçi, içinin çok değiştiğini düşünmüyorum. İçi aynı gibi.
Havuza bakalım bir.
Aynen. İçi aynı. Hadi gidelim, gelin boş ver.
Havuz değişmiş olabilir.
Bende de turuncu parçacıklar açıldı abi.
Aa, patlak arabaymış. Oğlum değişik patlak arabalar eklemişler. Güzel olmuş yani. Sağda adam var. Gelmişken onları da vuralım.
Selamun aleyküm. Oo, Pochinki'ye bak.
What's up man? Karşıda da adam var. Solda da var. Bir sürü görev tamamladık artık. Gelin şu gelmişken şeyi temizleyelim burayı. Full Tommy Gun oynayacağım abi.
Ee, abi şu an
Biriniz binsin arkama da Pochinki'nin içinden geçeceğim.
Var var, önümde adam var gençler. Gördüm.
kanka
Oo, bekle. Bin bin.
Burada.
Şu ev canı yok.
Marked a location.
Meto alacağım.
Tommy Gun'la oraya bir aşımız yok mu? Kanka burada mısın hala? Yere mi yattın? Öl lan.
Julius abi yok.
Aynen öyle.
Tamam, bunu bu, bunu aldım.
Aa. Be, sal sal. Julius abiye gidelim.
Kaç kişi var orada?
İki badisi var. Tek abi.
Burada var bir şey.
Burada var bir şeyler ya.
Olur mu oğlum? Orada bir daha var.
Burada.
Watch out!
Burada.
Tamam. Bekle, oraya bir Tommy Gun aşımız var.
Ben sana geliyorum.
Gördüm. Bir bombam da var hatta. Atıyorum bomba.
Adam beni görmedi Allah'tan, keklik. Bum. Aa nasıl?
Basayım mı onu?
Yallah.
Sol evde, sol evde, orada değilmiş zaten.
Burada da adam var.
Arkamda da var ya, arkadakilere bir gideceğim.
Bu arada bu evde değişmiş.
Evlerin hepsi değişmiş oğlum. Buradakiler bot mu?
İçleri abi.
Map'i herhalde güncellemeyi kimse yapmamış. Çok fazla bot atıyor bu arada.
Evet.
O zaman rank maçı girer.
Biraz da A K M'li adam bulalım. Okey. Başka?
Emre in de abi biz.
Tamam, burada bu kadar.
Evet.
Pochinki'nin içinde adam var mıydı daha? Salsana bana.
Gel abi.
Yok abi.
Pochinki. Oğlum arabayı siz mi patlattınız?
Evet.
Adam nereye yattı? Vurdunuz mu adamı?
Abi,
Okey. Nereye atıyorsun oğlum? Sakin ol.
Adamın ölüsünü attım abi.
Abi şöyle kuş bakışı da bakalım şuradan. Genel.
abi birinci şahıs bak çok e, kaliteli gözüküyor.
Bilmem, çok fark göremedim arada. Bir tek şuradaki ağaç değişiyor.
<laughs>
Genel anlamda ev içerikleri olsun, böyle haritanın genel e, görünümü olsun, daha güzel olmuş, daha canlandırılmış tabi. Onun dışında söyleyecek başka bir şey yok. Bir o tanklı sahili bulamadık. O tanklı sahili de bulsaydık ekstra bir şeyler olurdu. Neyse, bu tanıtım videosuna da bir win yakışır. Son adamı da vurup winimizi alalım. Ondan sonra e, video sizlerle YouTube'a gelsin. Tommy Gun gelmiş.
Abi bir iki bin like geliyor.
Tommy Gun gayet güzeldi. Benim en çok beğendiğim Prism ve Tommy Gun oldu abi. Livik haritasında da yeni silah gelmiş. Onun da videosunu çekeceğiz. O da e, bugün ya da yarın sizlerle olur diye düşünüyorum. Son adamı da bulup winimizi aldıktan sonra oğlum şu patlayan araçları tank... Aa bak burası çok iyi olmuş oğlum. Burası asıl. Bak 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 buraya şey kurmuşlar.
De bundan sahile yapacaklardı. Buraya korumuşlar.
Bir dakika bak. Toplar var. Z P T'ler var patlamış.
Abi bir inip animasyon yapalım mı? Sen içine geç.
Ne animasyon yapacağım? Dur bakayım şöyle.
Sen bize sıkacaksın, biz sana sıkacağız.
Bir öyle bir şey yapalım. Ama siperler efsane olmuş bak.
Tamam, denemek.
Yani Pochinki gibi bir yere böyle bir şey lazımdı ya. Gel son adam bulalım gel. Bin abi mafya.
Şu çukur da iyi olmuş. Bilerek yaptılar mı bilmiyorum ama.
Siper oğlum işte, daha bilmeyerek mi yapmışlar sanıyorsun? Saçmalama istersen. Bence Pochinki'nin bu siper kısmı da çok güzel olmuş abi. Evlere sadece renkleri değiştirip sanki tuğlaları biraz daha kaliteli hale getirmişler. Başka bir çocuk yok. Gelmişken şu turuncuyu da bir yapayım o zaman ya.
Ben de
Görevlerden bir tane de var. Şurada şunu yapalım bakayım ne verecek. Yok yok ses. Sizin sesiniz mi?
Naif abi gel, burada tün- tünel açılmış.
Marked a location.
Tünele de bak istersen.
Ne tüneli lan?
Şey o yılanların işte diğer taraftan çıkıyorsun. Altında tünel var.
Ha uzatmışlar mı tüneli?
burası kapan kapalıydı
Evet.
Oo çok güzel.
ya abi.
Oo man.
Burada çok iyi.
Pochinki'nin alt geçit tüneli açmışlar abi. Boğaz Köprüsü tüneli gibi. Gayet güzel olmuş. Şuraya bağlantı olsaydı efsane olurmuş ama bak şurada açık mı?
Güzel olurdu.
Ha bura kapalı.
Orası kapalı.
Yok, açtırlar zaten.
Ben yeri, yerinizde olsam hepsini açardım.
Evet. Güzel olurdu. Ya da yeni bir map, map getirip ağır silah gibi her yerin altı e, şey harita altı.
Ağır silah gelmedi. Ağır silah gelsin, açılsın ya da ağır silah e, modunu da tanıtacağız. Orada da ha bir dakika, o sahildeki tanklar ağır silahtı oğlum.
He, doğru.
Ha doğru lan.
Ağır silahtı oğlum. Bir şeyde yok, ere, normalinde yok zaten.
Evet evet. Ee, abi bir şey diyeceğim. sekiz x altı x'in görünümü biraz daha sadeli, ay, böyle kalınlaşmış. Daha net gösteriyor.
Aynen altı x'in ucu böyle kırmızı kırmızı.
Evet.
Var mı altı x?
Göz Ver abi, ben sana vereyim. sekiz x altı x M yirmi dört gel.
Ver be.
Al M yirmi dördü. Al altı x sekiz x bıraktım ben buraya. Al abi bunu.
M yirmi dördü de ver.
dört x de öyle. Bıraktım abi ben M yirmi dördü. dört x de öyle.
Hmm. Şöyle bir sekiz x'e bakalım. Oo aynen. Nişan alma ama bir şey diyeyim mi? İnceyken bence daha iyiydi. Uzak sprey için.
Evet.
Bir de sanki ha bu altı. Aa.
Marked a location.
Gel gel bitir bitirmeseydin lan. Adam yatmış oraya bu arada.
Bitirdi mi?
Bitirmeseydin. Neyse sağlık olsun. Evet kardeşlerim. Erangel'ın yeni hali bence güzel olmuş. Ee, genel anlamda görüntü olsun. İşte Prison olsun. Pochinki'nin o setleri olsun. Ee, Thompson'a gelen Red Dot olsun, Holo ikisi birden takılıyor bu arada ayrı ayrı. E, altı x ve dört x'te altı x, dört x, sekiz x bunlarda skopların bu uçları biraz daha kalınlaştırılmış. Uzak mesafede kalın, yakına çektiğinde inceliyor ama bence çok kötü olmuş o. E, ondan çok şikayet gelir güncellemeden dolayı. Bilmiyorum. Onun dışında e, Livi'ye yeni silah gelmiş. Onun da videosunu çekeceğiz. Onu da kanala atacağız. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.